Sabah uyanıyorsun ama içinden hiçbir şey gelmiyor. Gözlerin açık, bedenen ayaktasın ama ruhen, ruhen bir yerlerde kayıpsın. Sanki senin yerine biri yaşıyor hayatını. Ve o an anlıyorsun, sen artık kendini bulamıyorsun. Esselamu Aleyküm, kanalımıza yeniden hoş geldin. Burada seninle olmak bir lütuf. Biliyorum, bu his çok tanıdık geliyor sana. Çünkü hepimiz bir gün bu noktaya geliriz. O nokta ki aynaya bakıyorsun ama karşında gördüğün kişi sen değilsin. Başkalarının beklentileri, toplumun kalıpları, sürekli evet dediğin hayatlar. Hepsi seni sarıp sarmalamış. Ve sen artık neredesin? Şems-i Tebrizi'nin Mevlana'ya ilk söylediği sözü biliyor musun? Sen kimsin diye sormuş. Sadece üç kelime. Ama o üç kelime bir insanın tüm hayatını değiştirebilir. Çünkü Şems biliyordu. Çoğumuz kim olduğumuzu unutmuşuz. Başkalarının gözünde kim olmamız gerektiğini biliyoruz ama asıl kendimizi tanımıyoruz. Ve bu zincirlerin en ağırı da bu. Kendi kendimizden kopmuş olmak. Bu an senin için bir kapı. Her nefes alışında Allah'ın sana verdiği o ilk ruhu hissedebilirsin. Her kalp atışında onun seninle olduğunu duyabilirsin. Ama önce şu zinciri görmek lazım. Ben kimim sorusuna gerçekten cevap verebiliyor musun? Senin gibi hissedenler var ve biz burada onlarla buluşuyoruz. Eğer bu sözler sana dokunuyorsa kanala abone ol. Çünkü burada senin hikayeni konuşuyoruz. Kaçırmanı istemem. Şems'in sırrı buydu. Önce zincirleri görmek, sonra onları kırmak. Ama hangi zincirler? Hangileri gerçek, hangileri sahte? Hangileri seni koruyor, hangileri seni mahvediyor? Bu sorular kolay değil ama gerçek özgürlük buradan başlıyor. Bu akşam yalnız kaldığında aynaya bak. Sadece bak ve o kişiye sor, sen kimsin? Cevabını hemen verme, sadece bekle. Çünkü asıl sen sessizlikte ortaya çıkar. Şems de böyle yapmış, Mevlana'yı susturmuş, dinletmiş. Peki ya sen, en son ne zaman kendi sesinle, kendi kalbinle baş başa kaldın? Açıklamak zorunda kalmadan sadece sen olarak. Gecenin ortasında uyanıyorsun. Etrafta kimse yok ama içinde bir ses var. Sürekli konuşuyor, sürekli yargılıyor, sürekli korkutuyor. Yetmezsin, beceremezsin, ne işin var burada diyor. Ve sen bu sese inanmaya başlıyorsun. Çünkü o kadar uzun zamandır seninle ki artık senin sesin sanıyorsun. Ama o ses sen değilsin. Şems bunu çok iyi biliyordu. Mevlana'ya dedi ki, senin içindeki o konuşan kim? Sen misin yoksa sana öğretilen misin?
Bu soru çok derin. Çünkü çoğumuzun kafasında bizim olmayan sesler yaşıyor. Annenin endişesi, babanın öfkesi, öğretmenin eleştirisi, arkadaşlarının dalga geçmesi. Hepsi senin içinde yer etmiş, senin sesin gibi konuşuyor. İşte asıl zincir bu, başkalarının sesini kendi sesimiz sanmak. Ve bu ses bizi sürekli küçültüyor, sürekli korkutuyor. Sen bu işi yapamazsın diyor, sen sevgiye layık değilsin diyor, sen Allah'a yaklaşamazsın diyor. Ama dur bir dakika, Allah seni yaratırken böyle mi yaratmış? Korkak, yetersiz, uzak mı yaratmış? Yoksa tam tersine onun sevgisiyle dolu mu yaratmış? Şems'in Mevlana'ya öğrettiği en büyük şey buydu, kendi sesini bulmak. Kendi sesini bulana kadar başkalarının seslerinin esiri olacaksın. Kendi sesini bulana kadar gerçek sen ortaya çıkamayacaksın. Ve asıl trajedi şu, çoğumuz öleceğimiz güne kadar kendi sesimizi duyamayız. Senin gibi hissedenler var ve biz burada onlarla buluşuyoruz. Eğer bu sözler sana dokunuyorsa kanala abone ol. Çünkü burada senin hikayeni konuşuyoruz. Kaçırmanı istemem. Bu akşam bir deneme yap. Sessiz bir köşede otur. Elini kalbinin üzerine koy ve o içindeki sesleri dinle. Hangisi gerçekten senin? Hangisi seni büyütüyor? Hangisi küçültüyor? Hangisi Allah'tan geliyor? Hangisi korkundan geliyor? Bu ayrımı yapmak kolay değil ama bu özgürlüğün ilk adımı. Çünkü sen o korkulu sesin söylediği kişi değilsin. Sen Allah'ın sevgisiyle yarattığı, ona dönmek için gönderdiği ruhusun. Ve o ruhun sesi çok farklı, çok daha yumuşak, çok daha cesur. Bugün hangi sesin söylediklerine inandın? Korkunun sesine mi yoksa kalbinin sesine mi? Birisi sana hayır dediğinde ne hissediyorsun? Yıkılıyor musun yoksa rahatlatıyor mu seni? Çoğumuz için hayır duymak bir felaket gibi gelir. Çünkü onaylanmamak, sevilmemek, dışlanmak korkusuyla yaşıyoruz. Ve bu korku bizi sürekli evet demeye zorluyor. İstemediğimiz işlere evet, haksızlıklara evet, bizi inciten davranışlara evet. Şems'in Mevlana'ya öğrettiği şeylerden biri de buydu. Hayır deme cesareti. Ama sadece başkalarına değil, kendi nefsine deki yanlış isteklere de hayır deme cesareti. Çünkü gerçek özgürlük, istediğin her şeyi yapabilmek değil. Gerçek özgürlük, neye hayır diyeceğini bilmek. Sen hiç fark ettin mi? Sürekli evet dediğin için artık gerçek evetlerin kalmamış. Her şeye evet deyince hiçbir şeye gerçekten evet demiş olmuyorsun. Kalbinden gelen evetler kaybolup gidiyor. Ve sen bir robot gibi, program edilmiş gibi yaşamaya başlıyorsun. Herkesi memnun etmeye çalışırken en çok kendini üzüyorsun. Ama işte asıl sorun şu, Allah'a bile evet diyemez hale geliyorsun. Çünkü ona evet demek bazen dünyaya hayır demek anlamına geliyor.
Allah'ın sana gösterdiği yola evet demek, insanların beklentilerine hayır demek anlamına geliyor. Ve bu cesaret ister. Şems Mevlana'ya dedi ki, sen bu kadar çok kişiye evet diyorsun ki Allah'ın sesini duyamıyorsun. Çünkü Allah'ın sesi kalabalığın sesinden farklı. Allah'ın sesi sessizlikte duyuluyor, yalnızlıkta duyuluyor ve çoğu zaman herkesin karşı çıktığı yönde duyuluyor. Senin gibi hissedenler var ve biz burada onlarla buluşuyoruz. Eğer bu sözler sana dokunuyorsa kanala abone ol. Çünkü burada senin hikayeni konuşuyoruz. Kaçırmanı istemem. Bu hafta bir tane hayır de. Sadece bir tane ama kalbin istemiyor diye hayır de. Korkma, yıkılmayacaksın. Tam tersine ilk defa nefes alacaksın. İlk defa kendini hissedeceksin. İlk defa Allah'ın sesine yer açacaksın içinde. Çünkü hayır demek aslında en büyük evitin kapısını açıyor. Allah'a evet demenin kapısını. Bu hafta neye hayır diyeceksin ve o hayırın arkasında hangi evet saklı? Rüyanda uçtuğun oldu mu? O rüyada kendini çok hafif hissedersin, çok özgür. Ama uyanınca ağırlık hemen geri geliyor. Sanki üzerinde tonlarca yük var. İşte bu ağırlık senin taşıdığın suçluluk. Geçmişin hataları, pişmanlıkları, keşkeleri. Hepsi sırtında, her adımda ağırlaşıyor. Şems Mevlana'nın kitaplarını suya attığında ne demişti biliyor musun? Bunlar geçmiş, sen şimdisin. Mevlana şok olmuştu. Yıllarca okuduğu, öğrendiği, biriktirdiği her şey suya gömülüyordu. Ama Şems ona başka bir şey öğretiyordu. Geçmişin ağırlığıyla yarını taşıyamazsın. Sen de aynı şeyi yaşıyorsun. Bir hata yaptın beş yıl önce, hala kendini affetmiyorsun. Birini incittin, hala o anı tekrar tekrar yaşıyorsun. Yanlış bir karar verdin, hala kendini cezalandırıyorsun. Ama bu ağırlık seni nereye götürüyor? Allah'a mı yaklaştırıyor, yoksa ondan mı uzaklaştırıyor? İşte çok önemli bir gerçek. Allah seni geçmişinle değil, şimdiki halinle görüyor. O senin hatalarını bilmiyor mu? Elbette biliyor. Ama o aynı zamanda senin pişmanlığını da biliyor, dönme isteğini de biliyor. Ve onun merhameti senin hatalarından çok daha büyük. Ama sen kendini affetmiyorsun. Sanki Allah'tan daha merhametli olmaya çalışıyorsun. Sanki onun affettiğini sen affetmeyerek ona ders veriyorsun. Bu ne kadar garip değil mi? Allah, ben seni affettim diyor, sen hayır ben kendimi affetmem diyorsun. Senin gibi hissedenler var ve biz burada onlarla buluşuyoruz. Eğer bu sözler sana dokunuyorsa kanala abone ol. Çünkü burada senin hikayeni konuşuyoruz. Kaçırmanı istemem. Şems'in yaptığı şey buydu. Mevlana'yı geçmişin ağırlığından kurtarmak. Sen artık o eski Mevlana değilsin demişti. Sen şimdi bambaşka birisin, yeni bir kalpsin, yeni bir ruhsun. Ve Mevlana o gün anlamıştı. Geçmişin zincirlerini taşımak, Allah'ın sana verdiği şimdiki anı kaçırmak demek.
Bu akşam o eski hatanı bir kağıda yaz. Sonra o kağıdı yak. Dumana karışırken şunu söyle. Allah'ım sen affettin, ben de affediyorum. Çünkü sen artık o eski sen değilsin. Sen şimdisin, buradayın. Hangi geçmiş hatası seni hala esir ediyor ve bu akşam o zinciri kırmaya hazır mısın? Belki de seni en çok yoran şey görmezden gelinmekti. Konuşuyorsun ama sanki orada değilmişsin gibi davranıyorlar. Fikirlerini söylüyorsun ama hiç duymamışlar gibi geçiştiriyorlar. Varsan da yok, yoksan da yok. Bu his insanın ruhunu çok derin yerlerden yaralar. Şems de böyleydi. Kimse onu görmek istemiyordu. Çünkü o, insanların gizli yerlerini görüyordu. Onların maskelerini, yalanlarını, korkularını görüyordu. Ve bu rahatsız ediyordu insanları. Bu adam kim oluyor da bizi bu kadar iyi görüyor diyorlardı. Ve onu dışladılar, görmezden geldiler. Ama Şems bu durumu fark etmişti. İnsanlar kendilerini görmekten korktuklarında seni görmeyi de bırakıyorlar. Çünkü sen onlara ayna tutuyorsun. Sen ne kadar gerçeksen onların sahteliği o kadar ortaya çıkıyor. Sen ne kadar samimiysen onların maskesi o kadar ağırlaşıyor. Bu acı veriyor biliyorum. Görülmemek, duyulmamak, anlaşılmamak. Bunlar insanın en derin ihtiyaçları ve bu ihtiyaçların karşılanması seni çok yalnız bırakıyor. Bazen kendini sorgulamaya başlıyorsun. Acaba ben mi yanlışım? Acaba ben mi çok fazlayım? Acaba ben mi sessiz olmalıyım? Ama işte burada çok önemli bir şey var. Allah seni görüyor. İnsanlar görmese de o görüyor. İnsanlar duymasa da o duyuyor. Anlamasa da o anlıyor. Ve onun görmesi binlerce insanın görmesinden daha değerli. Şems Mevlana'ya dedi ki, İnsanların seni görmemesi senin görünmez olduğun anlamına gelmiyor. Bu onların kör olduğu anlamına geliyor. Ve bu çok derin bir söz. Çünkü bazen problem sende değil, bazen problem gören gözde. Senin gibi hissedenler var ve biz burada onlarla buluşuyoruz. Eğer bu sözler sana dokunuyorsa kanala abone ol. Çünkü burada senin hikayeni konuşuyoruz. Kaçırmanı istemem. Bu akşam aynaya bak ve kendine şunu söyle. Ben varım. Allah beni görüyor, beni duyuyor, beni anlıyor. Ve onun görmemesi benim yokluğum değil, onların körlüğü. Çünkü sen çok değerlisin, sen çok anlamlısın ve doğru insanlar seni mutlaka görecek. Bu hafta kimler seni gerçekten gördü ve sen kimden bu görülme ihtiyacını bekliyorsun en çok? Televizyondaki reklamları izlerken fark ettin mi? Hep eksik olan bir şeyler var. Hep daha güzel olman gereken yerler var. Hep daha çok kazanman gereken paralar var. Ve sen de bu eksiklik oyununa dahil oluyorsun. Sürekli bir şeyler alıyorsun ama içindeki boşluk hiç dolmuyor.
Şems, Mevlana'ya en zor dersi böyle vermişti. Sen ne arıyorsun diye sormuştu. Mevlana uzun uzun anlatmıştı. Bilgi arıyorum, hikmet arıyorum, Allah'ın rızasını arıyorum. Şems gülmüştü. Peki ya aradığın şey zaten sende varsa? Peki ya sen sadece sahip olduğun hazineyi göremiyorsan? İşte modern dünyanın en büyük aldatmacası bu. Sürekli dışarıda bir şeyler aramak, mutluluğu dışarıda aramak, huzuru dışarıda aramak, sevgiyi dışarıda aramak, hatta Allah'ı bile dışarıda aramak. Ama Allah sana ne demişti? Ben insana şah damarından daha yakınım. Şah damarı nerede? İçinde. O halde Allah nerede? İçinde. Ama sen hala onu mekanlarda arıyorsun. Sadece camide var sanıyorsun. Sadece hac yerlerinde var sanıyorsun. Tabii ki bu yerler mukaddes, tabii ki bu yerler özel. Ama Allah her yerde, her an, senin her nefesinde. Sen sadece fark etmiyorsun. Çünkü içindeki hazineyi görmek için sessizlik gerek, duraksama gerek. Ve bu dünya seni sürekli koşturuyor, sürekli meşgul ediyor, sürekli dışarıya bakman için elinden geleni yapıyor. Çünkü sen içine bakarsan onların satacağı hiçbir şeye ihtiyacın olmadığını anlayacaksın. Senin gibi hissedenler var ve biz burada onlarla buluşuyoruz. Eğer bu sözler sana dokunuyorsa kanala abone ol çünkü burada senin hikayeni konuşuyoruz. Kaçırmanı istemem. Şems'in Mevlana'ya söylediği en güzel sözlerden biri şuydu. Sen bir hazine sandığısın ama anahtarın başkalarında sanıyorsun. Oysa anahtar hiç senden ayrılmadı. Bu anahtar nedir? Senin kalbindeki Allah sevgisi, senin ruhundaki ona dönüş özlemi, senin içindeki saf temizlik. Bu akşam bir süre telefonu kapat, televizyonu kapat ve sadece nefes al, sadece var ol. Hiçbir şey arama, hiçbir şey yapma. Sadece içindeki o sükuneti hisset. İşte aradığın hazine burada. Bu hafta neyi dışarıda arıyordun ama aslında içinde bulabileceğini fark ettin?
Günlerden biri kendini çok farklı hissediyorsun. Sanki eski elbiselerini giyen yeni bir insan gibi. Bu elbiseler artık sana dar geliyor, rahatsız ediyor. Eski alışkanlıkların, eski düşüncelerin, eski korkuların, hiçbiri artık sana uymuyor. Çünkü sen büyümüşsün, değişmişsin. Bu çok tuhaf bir süreç çünkü etrafındaki hiç kimse senin değiştiğini fark etmiyor. Onlar için sen hala aynı kişisin. Aynı şeyleri sevmen gerekiyor, aynı şeylere gülmen gerekiyor, aynı şeylerden korkman gerekiyor. Ama sen artık başka birisin. İçinden başka sesler geliyor, başka duygular geliyor.
Şems'in Mevlana ile yaşadığı en zor dönem buydu. Mevlana değişmeye başlamıştı ama çevresi bunu kabul etmiyordu. Bu Mevlana bizim bildiğimiz Mevlana değil diyorlardı. Bu adam çıldırmış diyorlardı. Çünkü insanlar bildikleri kalıpların dışına çıkan herkesi deli ilan ederler. Sen de bunu yaşıyorsun. Eskiden sevdiğin şeyler artık anlamsız geliyor. Eskiden önem verdiğin konular artık küçük geliyor. Eskiden korktuğun şeyler artık önemsiz geliyor. Ve çevren bunu anlamıyor. Sen niye böyle oldun diyorlar. Eskiden daha eğlenceliydin diyorlar. Ama işte değişimin bedeli bu. Yeni bir insan olmak eski çevrenle uyumsuzluk demek. Yeni bir kalp taşımak eski kalplerin anlayamayacağı şeyler hissetmek demek. Bu yalnızlık veriyor ama bu yalnızlık gerekli. Çünkü bu yalnızlıkta Allah'la baş başa kalıyorsun. Şems Mevlana'ya dedi ki, değişim acı verir ama değişmemek daha çok acı verir. Çünkü eski haline dönmeye çalışırsan kendine ihanet etmiş olursun. Allah'ın sana verdiği bu yeni kalbi inkar etmiş olursun. Senin gibi hissedenler var ve biz burada onlarla buluşuyoruz. Eğer bu sözler sana dokunuyorsa kanala abone ol. Çünkü burada senin hikayeni konuşuyoruz. Kaçırmanı istemem. Bu değişim kolay değil, bu büyüme ağrılı. Ama sen artık geriye dönemezsin. Çünkü sen Allah'ın sana gösterdiği yolda ilerliyorsun ve bu yol her ne kadar yalnız olsa da ona götürüyor. Bu hafta hangi eski alışkanlığın artık sana dar gelmeye başladı? Ve bu değişimi kim en çok anlamakta zorlanıyor?
Birden fark ediyorsun, artık eskisi gibi yalan söyleyemiyorsun. Küçük yalanlar bile çok ağır geliyor. İyiyim diyemiyorsun iyi değilken. Sorun yok diyemiyorsun sorun varken. Sanki içinde bir alarm çalıyor her yalan söylemeye kalktığında. Bu çok garip bir durum. Çünkü dünya yalanlarla dönüyor. Sosyal yalanlar, kibar yalanlar, kendini koruma yalanları. Herkes bunu normal karşılıyor. Ama sen artık bu oyuna dahil olamıyorsun. İçindeki ses hayır diyor. Sen artık bu kadar sahte olamazsın diyor. Şems'in Mevlana'ya öğrettiği en büyük şeylerden biri de buydu, samimiyet. Ama sadece başkalarına karşı değil, önce kendine karşı samimiyet. Kendini kandırmayı bırakma, kendine güzel görünmeye çalışmayı bırakma. Olduğun gibi görme cesaret. Kırık yanlarınla, eksik yanlarınla, çelişkili yanlarınla. Bu çok korkutucu. Çünkü mask düştüğünde altından ne çıkacağını bilmiyorsun. Çirkin şeyler çıkacak mı? Sevilmeyen şeyler çıkacak mı? Reddedilecek şeyler çıkacak mı? Bu korku seni yıllarca sahte tutmuş. Ama artık bu sahtekarlık sürdürülemez hale gelmiş.
İşte burada çok önemli bir şey öğreniyorsun. Allah seni maskenliyken değil, çıplakken seviyor. O senin güzel taraflarını değil, kırık taraflarını iyileştirmek istiyor. O senin mükemmel halinle değil, eksik halinle ilgilenmiyor. Çünkü zaten mükemmel olan şeyin Allah'a ihtiyacı yok. Sen işte bu yüzden yarıksın, işte bu yüzden eksiksin. Bu yarıklardan Allah'ın nuru girsin diye. Bu eksikliklerden O'nun merhameti dolsun diye. Masken çıktığında işte bu gerçekle karşılaşıyorsun. Senin gibi hissedenler var ve biz burada onlarla buluşuyoruz. Eğer bu sözler sana dokunuyorsa kanala abone ol. Çünkü burada senin hikayeni konuşuyoruz. Kaçırmanı istemem. Şems demiş ki, en büyük cesaret kendi gerçeğinle yaşama cesareti. Ve sen artık bu cesareti buluyor. Yavaş yavaş maskeleri çıkarıyor, yavaş yavaş gerçek seninle tanışıyorsun. Bu korkunç ama aynı zamanda çok özgürleştirici. Bu akşam aynaya bak ve şunu söyle. Ben kusurlarımla güzelim, ben kırıklarımla tamam, ben eksikliklerimle yetkinim. Çünkü Allah böyle seviyor seni. Hangi maskeni çıkarmaktan en çok korkuyorsun ve o maskenin altında seni bekleyen gerçek kim?
Aynı ortama dönersin ama aynı kişi değilsindir. Aynı insanlarla karşılaşırsın ama artık aynı şekilde hissetmezsin. Onların konuştuğu konular sana yabancı gelir. Güldükleri şeyler sana komik gelmez. Önem verdikleri şeyler sana anlamsız gelir. Bu çok acı verici bir durum. Çünkü sen değişmişsin ama çevren değişmemiş. Sen büyümüşsün ama onlar aynı yerde kalmış. Sen derinleşmişsin ama onlar hala yüzeyde yaşıyor. Ve bu fark çok büyük bir yalnızlık yaratıyor içinde. Şems'in başına gelen de buydu. Konya'ya döndüğünde eski arkadaşları onu tanıyamadı. Bu bizim bildiğimiz Şems değil dediler. Bu adam ne yaşadı da böyle oldu dediler. Çünkü Şems artık onların seviyesinde konuşamıyordu. Onların ilgilendiği şeylerle ilgilenemiyor. Sen de aynı şeyi yaşıyorsun. Eski arkadaşların sana sen çok değiştin diyor. Eskiden daha eğlenceliydin diyor. Şimdi çok düşüncelidin diyor. Ve sen ne diyeceğini bilemiyorsun. Çünkü nasıl anlatasın? Nasıl anlatırsan ki yaşadığın dönüşümü? İşte burada çok önemli bir karar vermelisin. Ya onların seviyesine ineceksin ya da kendi seviyende kalacaksın. Ya sahte olacaksın onlara uyum sağlamak için ya da gerçek olacaksın ve yalnızlığı kabul edeceksin. Bu çok zor bir seçim. Çünkü insan sosyal bir varlık. Ait olmak istiyor, anlaşılmak istiyor, kabul görmek istiyor. Ama bazen büyümek eski aidiyetlerini kaybetmek anlamına geliyor. Bazen derinleşmek, yüzeysel ilişkilerden uzaklaşmak anlamına geliyor.
Şems bu konuda Mevlana'ya çok net bir şey söylemişti. Sen artık herkesin dostluğunu yapamazsın. Çünkü sen herkesin seviyesinde konuşamazsın. Bu üzücü ama bu böyle. Senin gibi hissedenler var ve biz burada onlarla buluşuyoruz. Eğer bu sözler sana dokunuyorsa kanala abone ol. Çünkü burada senin hikayeni konuşuyoruz. Kaçırmanı istemem. Ama unutma, sen yalnız değilsin. Senin gibi değişen, senin gibi büyüyen, senin gibi derinleşen insanlar var. Ve Allah seni onlarla buluşturacak. Sabır et. Bu hafta hangi eski ilişkinin artık eskisi gibi olmadığını fark ettin ve bu değişimi nasıl karşılıyorsun?
Bu hikaye bitmedi. Ama ben değişmeye başladım. Bu cümleyi okurken belki de sen de aynı şeyi hissediyorsun. Başladığın yerde değilsin artık. O ilk bölümde gördüğün kişi bugünkü sen değil. Bir şeyler kırıldı içinde, bir şeyler doğdu içinde. Bu son bölüm değil aslında. Bu yeni bir başlangıç. Çünkü Şems'in Mevlana'ya öğrettiği en son şey buydu. Dönüşüm hiç bitmeyen bir süreç. Sen bir kez değişmeye başladın mı bu devam eder. Sen bir kez uyanmaya başladın mı bu derinleşir. Belki bugün daha farklı uyanacaksın. Belki bugün aynaya baktığında daha farklı biri olduğunu göreceksin. Belki bugün içindeki o ses daha net konuşacak. Belki bugün Allah'ın sesini daha berrak duyacaksın. Şems Mevlana'dan ayrılırken ne demişti biliyor musun? Ben gidiyorum ama sen artık benimle geliyorsun. Bu ne demek? Bu şu demek, öğretmen gider ama öğreti kalır. Dış rehber kaybolur ama iç rehber doğar. Artık senin içinde bir Şems var. Sen artık kendi yolunu bulabilirsin. Sen artık kendi hatalarını görebilirsin. Sen artık kendi sorularına cevap bulabilirsin. Çünkü sen artık Allah'la direkt konuşabilen bir kalbe sahipsin. Bu kolay olmayacak. Bu sürekli dikkat isteyecek. Bu sürekli sabır isteyecek. Çünkü eski sen geri dönmeye çalışacak. Eski alışkanlıkların seni geri çekmeye çalışacak. Eski çevren seni eski haline döndürmeye çalışacak. Ama sen artık o eski sen değilsin. Sen artık kendi zincirlerini kırabilen birisin. Sen artık kendi sesini duyabilen birisin. Sen artık Allah'ın kendinde olduğunu hissedebilen birisin. Senin gibi hissedenler var ve biz burada onlarla buluşuyoruz. Eğer bu sözler sana dokunuyorsa kanala abone ol. Çünkü burada senin hikayeni konuşuyoruz. Kaçırmanı istemem. Bu son değil, bu başlangıç. Bu bitiş değil, bu doğuş. Sen artık farklı bir insansın. Ve bu farklılığın getireceği güzellikleri henüz keşfetmeye başladın. Bu akşam şunu yaz defterine. Ben artık ve cümlenin devamını kalbinin bildiği gibi tamamla. Çünkü artık sen kendi cümlelerini kurabilecek güçtesin. Bu yolculukta en çok neyin değiştiğini hissediyorsun? Ve yarın sabah hangi farklılıkla uyanmayı planlıyorsun?